Merhaba, Yüksekbenlik Okulu'na hoş geldin. Bugünkü konumuz eril dişil enerjiler ve bugün bir konuğum var. Sevgili Zeynep benim Yüksekbenlik Okulu ismini bulmamı yardımcı olan arkadaşım. Aynı zamanda kendisi benim kişisel gelişim koçum. İnsan çoğu zaman kendi hayatına tarafsız bir gözle bakamıyor. Bazı durumlar köşeye sıkışıyor, bazı durumlar yardıma ihtiyaç duyuyor. O durumlarda sevgili Zeynep beni kendime sarsarak getiriyor.
<laughs> Sarsarak.
<laughs> Sevgili Zeynep, seni bir de senden dinleyelim.
Tabii. Öncelikle selam herkese. Benim adım Zeynep. İzmir doğumluyum. 24 yaşındayım ve sosyal medya uzmanlığı yapıyorum.
Meslektaşız aynı zamanda.
Evet, aynı mesleği yapıyoruz.
Önce eril dişil enerjinin ne olduğunu bana anlatır mısın?
Şimdi eril ve dişil enerji içimizde bulunan ve ikili ilişkilerde, kişisel hayatımızda bize yol gösteren enerjilerdir. Şu şekilde mesela bir kadında hem eril ve hem dişil enerji vardır. Bir erkekte de aynı zamanda hem eril hem de dişil enerji vardır. Sadece erkeklerde eril enerji daha baskınken kadınlarda dişil enerji daha baskındır.
Biz seninle tanıştığımızda benim eril enerjim gayet yüksekti. <laughs>
Burçan gayet değil, bayağı yüksekti. Yani
Sen aslında bu konuda bana biraz yol gösterdin, rehberlik yaptın.
evet.
Dişi erkeklerden hoşlanırken bir anda artık kendi rolümü bilmem gerektiğini gösterdin. Peki eril ve dişil enerji tam olarak nasıl anlaşılıyor?
Şimdi şöyle, bunların belli başlı özellikleri var. Mesela eril enerjide zaman çok önemli bir kavram. Yani hızlı olmak, bir şeyleri yetiştirmek. Mesela okulda proje yaparken projenin işte bitiş zamanına göre projeyi yetiştirmek, iş hayatındaki deadline'lar gibi gibi pek çok zamanla alakalı, dakik olmak gibi pek çok şeyleri var, özellikleri var.
Hı hı.
Aynı zamanda eril enerjideyken sonuç odaklı olursun. Yani şöyle bir kısa bir örnek vermem gerekirse, mesela evde bir şey bozuldu ve senin ailenden işte baban olabilir ya da eşin olabilir ya da sevgilinle beraber yaşıyorsundur, sevgilin olabilir.
Hı hı.
Sen bozulduğunu gördüğün anda bakarsın hani bir kadın olarak neden bu bozuldu acaba, bir aksilik mi var diye bir oturup düşünürsün.
Hı hı.
Ama erkeklerde bu böyle işlemiyor. Erkekler mesela aa bozuldum, hadi direkt tamirciyi çağıralım, hadi direkt işte bunu sorumlusunu çağıralım ki hemen halletsin. Hani her şey hemen hallolsun. Çözüm odaklılar. Daha eril enerjiye sahip insanlarda bu vardır.
Peki, şimdi dedik ki kadınlarda daha dişli enerji yüksek olmalı ama yaşadığımız hayatta eril enerjiye maruz kalıyoruz.
Evet. Evet.
Kendi kendimize dişil enerjimizi ya da eril enerjimizi dengelemenin yolları var mı?
Tabii ki var. Özellikle ben tabii dişil enerji baskın bir insan olduğum için dişil enerji üzerinden konuşmak istiyorum.
Ve benim de dişil enerjimi yükselttiğin için.
Evet. Öncelikle dişil enerjini yükseltmek aslında çok zor bir şey değil. Yani çok böyle önüne paralar döküp işte bir sürü engelleri aşıp yapacağın bir şey değil. Kendin ufak ufak tefek evde kendine vakit ayırmak aslında. Mesela bir banyoda işte yarım saatten fazla kalmak, böyle kendini o an kendini rahatlatmak diyelim.
Su faturasını arttırmak. <laughs>
Ayda yılda bir olabilir bence. Onun dışında makyaj yapmak da bir dişil özelliktir. Yani makyaj yapmak, kendine bakmak, işte kremlenmek, masaj yaptırmak, hani gevşemeye yönelik, kendini mutlu, rahat hissetmene yönelik yaptığın her şey aslında. Mesela bitki çayları da çok güzel dişilleştirir. Çünkü seni rahatlatırlar. Papatya çayı, melisa çayı, ıhlamur vesaire. Bir sürü bitki çayı seni rahatlatmaya yöneliktir. Onlar da dişil enerjini açar. Bu arada kahve de eril enerji açar. Çünkü kahve daha bizi hızlandırır, enerji verir. Hız odaklıdır. O yüzden de enerjimizi açtığı için erilimizi aktive eder. Öyle de bir özellik.
Bize kahve ikram ettiğine göre galiba biraz erilleşmeye ihtiyacımız mı var?
Olabilir. <laughs> Niye olmasın?
Peki şimdi yani anladığım kadarıyla dişil enerjide kendi ritüellerimizi aslında yaratabiliyoruz. Kendi rutinlerimizi yaratabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Peki bu eril dişil enerjisi veya dengesi ilişkilerde nasıl işliyor?
Şimdi şöyle, ilişkilerde günümüzün malum şartları dolayısıyla hani hepimiz, biz kadınlar çok erilleşiyoruz. Biz kadınlar erilleştikçe de erkekler dişilleşiyor ya da erkeklerde baskın bir eril varsa iki eril de birbiriyle çatışıyor. Yani biz özümüzden saptığımız için her türlü bir çatışmaya maruz kalıyoruz aslında. Ve bu çatışmaların sonu artık ileri boyuta geçtiği zaman ayrılık veya boşanmaları getirebiliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela Burçak fazla erilken dişil erkeklerden hoşlanıyordu ve dişil erkeklerle bazı şeyler yarım kalıyordu, değil mi senin? Mesela bir şey oluyordu.
Trip atıyor mesela en basitinden hani.
Heh. Mesela hoşuna gidiyor mu bir erkeğin trip atması?
Şu an düşününce aslında trip atmak genel olarak iki enerjide de hoşuma gitmeyen bir şey ama hani toplumumuzda alıştığımız işte daha kadınlardan beklenen birçok davranışın erkekler tarafından gelmesi bir miktar rahatsız ediyor.
Ya da kıskançlık da çok aslında dişil bir şeydir.
Ya kıskançlık veya şey en basitinden buluşmalara ben erken gidiyorken karşı tarafı beklemek bir miktar üzüyor galiba.
İşte mesela
Şimdi bekletmeyi daha çok seviyorum. Sayende oldu biraz.
çünkü yavaşlıyorsun, daha acele etmeden böyle kendin için hazırlanmış oluyorsun. O da çok önemli. Ki bu arada ben aslında öyle buluşmalara geç kalan bir insan değilim ve aslında hızlı hazırlanırım. O açıdan biraz eriliğim vardı.
Bunu kameranın arkasında Şenol'a sormak gerekiyor sanırım.
<laughs> Ama şöyle de bir durum var. Mesela hepimiz çalışıyoruz ve İşten geldiğimiz zaman iki taraf için de özellikle kadınlarda mesela iş konuştuğun anda, yani sevgilinle işte oturuyorsun, yemek yiyorsun falan, çok güzel, ya da eşinle bir anda diyorsun ki ay patronum şunu yaptı, ay bu bunu böyle yaptı. Hani işi işte bırakmadığın anda, çok ekstrem bir durum olmadığı sürece bu arada, işi işte bırakmadığın anda sen zaten dişilliğinden biraz ödün vermiş oluyorsun. Çünkü erilin o çalışma isteği senin bir anda içinde kafanı kurcalıyor. Ya da işte ben işten geldim, yorgunum, biraz dinleneyim değil de ah benim şu maile bakmam lazım, ah şu telefona cevap vermem lazım, şu telefonu bekliyorum gibi hareketler de aslında senin erilini tetikleyen hareketler. Sen eğer dinlenmeye odaklanırsan, kendini dinlemeye, sevgilini dinlemeye, onunla beraber vakit geçirmeye, işte beraber film izlediğinizde ona sokulmaya, işte böyle tatlı tatlı aktivitelere odaklanırsan, evet, flörtleşmek de bir dişil aktivitedir aslında.
Flörtleşmek aslında sanırım. Senin bu eril dişille ilgili en çok sevdiğim lafın var işte. Eril bireyseldir, dişil kapsayıcıdır.
Hı hı.
Onunla videoyu bitirelim mi ister misin?
Olur.
Annelikte bahsetmiştik dişil enerjide.
Hı hı.
Daha kapsayıcı olduğundan, çoğaltmayı sevdiğinden. Bununla ilgili bir iki bir şey söyler misin bana?
Yani şimdi şöyle, doğamız gereği biliyorsunuz hani geçmişten gelen bir kadınlarda doğurganlık, kapsayıcılık vardır.
Hı hı.
Yani
Üretmek, var etmek.
mesela erkekler avcılık ve toplayıcılık yapardı. Biz de çocuklara bakardık işte.
Mağarayı beklerdik.
Evet, yani etrafı kollardık. Hani hep bir böyle kapsama ve sürece konsantre olma bizde daha hakimdir. Erkekler de işte iş bitiricidir. Hani direkt ben onu avlayayım, toplayayım, eve götüreyim.
Hı hı.
Bizde şeydir hani etrafı bir gezeriz, kolaçan ederiz gibi şeyler vardır.
Eve getiren şeyi farklı bir şeye, yemeğe dönüştürmek mesela.
Evet, mesela kendinden bir tat katmak, farklı yemekler denemek. O da bir süreç sonuçta. Sen orada bir şeylere karar vererek onu yapıyorsun. Ama mesela adam orada diyor ki ben şunu şunu toplayayım, hadi götüreyim, bitti.
O zaman aslında mutfak süreçleri de bir tür dişil aktivite mi?
Sonuç. Tabii ki. Her türlü süreç bir dişil aktivite ve bizim bu süreçler bize aslında terapi gibi geliyor. Hani kendimizi iyi hissetmemize yol açıyor. Kendimizi iyi hissetmek çok zor bir şey değil aslında. Bunu biliyor olmamız lazım sadece. Nasıl iyi hissettiğimizi kendimizde gözlemliyor olmamız lazım.
Yolculuk vardığın yer değil, yolda geçirilen zamandır diyorsun.
Kesinlikle katılıyorum.
Bir sonraki hafta Yüksek Benliğin yeni bölümünde görüşene kadar hoşça kal. Seni seviyorum.
Hoşça kal.